Çok kıt kaynaklarla çok verimli yapılar nasıl kurulur, nasıl yatırım yapılır ve bundan nasıl gelir elde edilir bunu çok iyi bilirim. Parayı bilirim, parayı yönetmeyi çok iyi bilirim. Geçmişte yapmış olduğum yatırımın da uluslararası bir firma tarafından beğenilip satın alınmasıyla neticelenmiş bir iş hayatıdır. Akabinde de dünyanın en büyük firmalarından birinde yöneticilik yaptım. Yatırım, bütçe, gelir, gider ve bunların idaresi, organizasyonu, bunlarla ilgili çok ciddi tecrübelerim oldu. Ve İstanbul'la ilgili problemlerin çözümünün en büyük etkeni finansman. Ve finansmanla beraber bu kaynakları doğru kullanabilme iradesi. Doğru bir organizasyon kurarsanız bu kentin kendi gelirini yaratabilme kapasitesi çok ama çok büyük. Bir örnekle açıklayayım size. Ben size yarın desem ki buradan Çekmeköy'e yeni bir metro hattı çekiyoruz ve şu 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 duraklardan geçecek. Sadece ben biliyorum bu bilgiyi. Ya da şuraya havalimanı yapıyorum. Ve desem ki ya bakın buradan metro ve havaalanı yapılacak. Metro geçecek. Buradan arazi al. Çok kıymetlenecek. Alırsınız bire, metro inşaatı yapılmaya başladığı an ya da havalimanı oraya inşa edildiği an o arazinin fiyatı yüze çıkar. Doğru mu? Ve korkunç bir rant oluşur. Bu değer artışı nasıl paylaşılacak? Kim paylaşacak? Nereye gidecek bu? Bu çok kıymetli bir soru. Bugüne kadar bu kamuya gitmedi, halka gitmedi. Uluslararası bir toplantıda bir arkadaşım anlattı bana bunu. Ee, bir uzman büyük mega kentlerin gelir yaratma modellerini anlatıyor. Bizim bakanlarımızdan biri de orada. Diyor ki dünyanın en büyük gayrimenkul geliştirme şirketleri genelde o kentlerin metro yapımında ana rolü üstlenen gruplar, firmalardır. Bunlar hemen bir de gayrimenkul geliştirme şirketi kurarlar. Ama bu devletin ya da belediyenin. Çünkü metronun nereden geçeceğini bilen, bunu doğru projelendirirse orada oluşacak değer artışını, rantı kamuya kullandırabilir. Onun için biz bunu paylaşımcı bir şekilde yönetiyoruz ve dünyanın birçok kentinde de bu paylaşımcı model o kentin zaten çok ciddi bir gelir kalemini ortaya çıkarıyor. Mesela Japonya'da en büyük gayrimenkul şirketi demiryollarının ya da belediyenin metro şirketinindir. Paris'te öyledir, Almanya'da öyledir. Bizim bakan, yani bizde de paylaşım modeli var diyor. Bizim arkadaş anlamıyor. Sonra çay kahve molası olduğunda Bakan Bey'e gidiyor, ya Sayın Bakanım diyor, bu modeli anlattılar. Bizde de var dediniz. Yani bizdeki yapı nasıl? Paylaşıyoruz biz metronun havaalanı nereye yapılacağını bildiğimiz an il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, vekillerimize, partilimiz olan herkese bu bilgiyi veriyoruz ve faydalanıyorlar. Paylaşılıyor bu kaynak diyor. Şimdi paylaşımdan anladıkları bu. Benden olanlara ya da benim iş adamıma. Bu değil. Bu kamuya açık, tamamen İstanbul için kullanılabilecek, bu kent için kullanılabilecek veya halk için kullanılabilecek bir kaynağı var edebilme mekanizması. Belli müteahhitlerin, yandaşların, belli kişilerin veya şirketlerin faydalandığı bir kaynak haline getirirseniz otuz yıl bu kentin ne trafik problemini çözebilirsiniz ne de bu kentin barınmayla ilgili, kentsel dönüşümle ilgili, depremle ilgili problemini çözemezsiniz. İstanbul'un çözülemeyecek problemi yoktur. Ama İstanbul hep birilerinin Şehvetinin, gücünün, güç arzusunun aracı haline gelmiş. İstanbul hep birilerini ayakta tutmuş ama birileri İstanbul'u ayakta tutmamış. İstanbul hep birilerini var etmiş ama birileri hep İstanbul'a ihanet etmiş.